Denizli Pamukkale'deyiz. Hava aşırı sıcak değil ama böyle tatlı tatlı da bizi vuruyor gerçekten, ama buradayken hazır yemek sektörüyle ilgili konuşmak isteyeceğiz. Evimizde pişirdiğimiz yemeklerin bir aynısını bir ustamız burada yapıyor. Biraz onlarla bu yemeklerin sırrını öğreniyor olacağız. Gelin bakalım bu lezzetin arkasındaki sır nedir? Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
İyiyiz. Çok teşekkür ederim Nuri Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk efendim.
Şeref verdiniz memleketimize.
Vallahi e, masamız geldiğimizde zaten hazırdı. Kendimi evde gibi hissediyorum. Evden çok uzağım ama evde hissediyorum.
Ee, öyle.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Peki şimdi öncelikle sizi tanımak isteriz Halil Bey. Ee, ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
kırk beş yıldır bu mesleğin içindeyim.
Hı hı.
Devam ediyoruz ondan sonra.
Hı hı.
Elimizden geldiği kadar halkımıza, milletimize bir şeyler sunmaya çalışıyoruz.
Yemek yapmaya çalışıyoruz. Size soralım Nuri Bey, yemeğimizi, bu yemekleri, bu güzel ev yemeklerini, eminim şimdi başka şeyler de var ya, menüyü size soracağım. Kaçamayacaksınız. Ee, kimlere yapıyoruz? Bu hizmet hangi müşterilerimize, hangi konuklarımıza?
Ee, biz bu yemekleri genelde toplu yemek organizasyon müşterilerine sunmaktayız.
Hı hı.
Ee, düğün, sünnet, mevlid gibi sahada daha çok e, talep doğrultusunda biz bu yemekleri onlara sunmaktayız.
Hı hı.
Tabii müşterilerden gelen e, istek doğrultusunda bu menümüz değişebiliyor. Bunun yanına ızgara, e, onun haricinde tavuk ızgara, köfte ızgara gibi şeyler de ekleyebiliyoruz.
Hı hı.
E, bu piyasada dört yıldan beri aktif olarak hizmet veriyoruz ve daha da e, geliştirmekteyiz kendimizi. İnovasyon yani modernizasyon ederek biz bu Denizli'ye saha yemekçiliğinde bir farklılık e, getirdiğimizi düşünüyoruz.
Hı hı. Özellikle bu yemeği koymamızın sebebi nedir efendim?
Bu yemeğimizi yani burada etli nohut sunduğumuz için daha iyi, lezzetli şey olaraktan bunları sunduk.
En çok da tercih edilen.
Aynen, aynen doğru.
Pilavımız da.
Pilavımız da aynı.
Hı hı.
Salatamız, helvamız.
Gayet ev, ev enerjisi. Bir de helvamız var.
Evet, aynen. Helvamız aynen. Kendi şeyim, şeyimiz, tercihimiz.
kırk beş yıldır bu mesleği yapıyorsunuz. kırk beş yıl çok az buçuk bir yıl değil.
Evet, doğrudur. Evet, doğru.
Hayatınızı bu işe vermişsiniz belki. Nasıl bir his?
Doğrudur. kırk beş yıldır bu işin içindeyiz.
Nasıl bir his peki?
Gayet güzel, zevkli, hani severekten yapılan bir iş yani. Yani zorla değil yani, hiç kimse kimseyi şey yapmaz. Ama severekten yaptığın zaman her şey çok güzel olur.
Doğru.
Böyle.
Ve Nuri Bey de
Yani bir nevi Halil Usta'nın parmağı da kaçıyor, gönlü de kaçıyor yemeklerin içerisine. O yüzden bu kadar lezzetli elbette.
e, o zaman daha tatlı oluyordu. Şimdi tadacağız e, beraber.
Evet.
E, daha da tatlı oluyordu. Nuri Bey, siz de e, kayınbabanız sanırım, değil mi?
Kayınbabam evet o e, elin lezzetini e, piyasaya sürüyor. Biz de halkla bunları buluşturuyoruz. Bizim vesilemizle, bizim aracılığımızla da e, buluşturuyoruz.
Hı hı.
Bizim yemeklerimizin bu kadar lezzetli olmasının e, bir sebebi de biz genelde e, sahada, kırsalda Vatandaşın kendi yetiştirdiği ürünleri tercih ediyoruz.
Hı hı.
Mesela nohut olsun, ondan sonra domates olsun.
Et, değil mi? Evet.
Bunlar hep e, kırsal bölgelerde yetiştiği için daha lezzetli oluyor yani.
Hı hı. Gıda sektörü ve temizlik. Ustam.
Temizlik aynen doğru.
<laughs> Anlat bize bu temizliği nasıl sağlıyoruz?
Bizde
Birazcık örnek olun bize. <laughs>
bize şimdi temizlik önde gelen şeylerdir. Yani hijyen, eldiven, ondan sonra kendin bakımı yaparsan çok güzel olur yani.
Evet.
Yani.
Düzenli yapılan her şey zaten karşılığını alıyor galiba, değil mi?
Tabii ki de hijyen özellikle gıdada e, bütünleşen bir faktördür. Yani hijyen, temizlik, e, gıdada bunlar olmazsa olmazdır.
Hı hı.
Biz bu yüzden gıdaya e, ürünü sunarken, bunları e, müşteriye ulaştırırken e, hijyeni kesinlikle ikinci plana atmıyoruz, göz ardı etmiyoruz. Yani bunun için temizlik ve hijyen bizim için vazgeçilmez, olmazsa olmazımız yani gıdada.
Hı hı.
Çok önemli.
Maşallah. Bence de en önemli şey ama sizden duymak, bu işi yapan insanlardan duymak biraz daha önemli oluyor.
Elbette.
Çünkü yıllarınızı veriyorsunuz bu işlere.
Tabii ki. Evet.
Eminim kolay değildir her iş gibi ama e, bu ayrı bir sektör. Çünkü tamamen insana çalışan bir sektör. E, peki temizlikten konuştuk ama biz neredeyiz? Size nasıl ulaşabiliriz?
Biz Denizli e, Pamukkale Siteler Mahallesindeyiz.
Zaten e, bize birisi ulaşması gerekirse biz bin kişilik, beş bin kişilik, yeri geliyor sekiz bin kişilik toplu
Yapıyorsunuz.
sekiz bin toplum orada.
organizasyonlar yaptığımızda orada sekiz bin kişi bize referans olmuş oluyor yani. Bizi bir şekilde buluyorlar.
Peki ustam, şimdi biz senden kuru dolma istedik. Onu da yapacağım mı bize?
Yaparız tabii.
Vallahi çünkü benim en çok <laughs> şu an aklıma kuru dolma geldi.
<laughs> Yaparız yani.
Nedense uzun zamandır yemiyordum.
Aynen.
Yani sizden istediğimiz her şeyi yapabiliyorsunuz.
Aynen doğru.
Elbette.
Evet.
Aslında bunu sormamın diğer şeyi de buydu.
Doğru, aynen doğru. Tabii doğru. Gayet yaparız yani her her şey, her sunumda elimizde yaparız yani.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.